Selam anneanne. Nasılsın bugün? Aa, ne oluyor ya? Anneannem burnundaki ne? Yerler ne? Ben bugün temizledim henüz yerleri. Gözlerim mavi ve kırmızı mı? Ben mi yanlış gördüm arkadaşlar? Anneanne ne oldu sana? Ah, kaçmalıyım. Anahtarı aldım, kaçıyorum. Hayır gelme. Geliyor, evet geliyor. Of Rama kaç kardeşim kaç. Anneannem bir canavara dönüştü. Rama kaç. Rama kaç. Geliyor, hayır geliyor. Geliyor. Oo. Ay olamaz. Ne oldu benim anneanneme? Anneanne nereye gidiyorsun? Anneanne. Anneanne. Tekrar yerleri temizlemeyeceğim. Seni anneme söyleyeceğim. Rama gel kardeşim, biz oyunumuza tekrar devam edelim. Ah, acaba buraya gelir mi? Ah, bilmiyorum. Ne yapmalıyız? Of, kafam çok karışık.